Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumumuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Sizden ricam zil bildirimin tüm işaretleri, kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel genel bir açılım yapıyorum dostlarım. <clears throat> Neyse haliniz o çıksın bugünkü kahve falı yorumunuz diliyorum. Ve başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Şöyle bakın. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Düşündüğünüz arkadaşlar üç kişi var. üç kişinin arasından siz bir seçim yapacaksınız. Bu neyle alakalı? Ne düşünüyorsunuz? İşte mi? Başka mı? Aşkta mı? Başka bir şeyde mi? Üçle alakalı bir konu düşünüyorsunuz. Üç kişiyle alakalı. Artık bunun arasından seçim yapacaksınız. Üç kişinin arasından. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Burada üç kişi çıkmış. İki tane resmi kurumdan bir evrak koşturacaksınız. Bu ne evrağı bilemem ama bu evrak sizin için çok önemli olacak. İki resmi kurumla alakalı dediğim gibi çok önemli bir evrak koşturacaksınız. Burada şöyle söyleyeyim. Attığınız her adımı böyle takip etmeye çalışan biri var. Sevgiliniz mi, nişanlınız mı, eşiniz mi? Artık ona izin vermeyeceksiniz dostlarım. Çok taviz vermişsiniz, çok izin vermişsiniz. Dediğim gibi artık ona o tavize, o izni vermeyeceksiniz. Çünkü bu kişi sizi gitgide yoruyor, üzüyor, yıpratıyor. Artık izin vermeyeceksiniz dostlarım. İki tane burada para var. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek. Burada iki tane çok güzel para var arkadaşlar. Bu para sizi çok rahatlatacak. İki, iki yerden geliyor, farklı farklı yerden. Bakın burada boynu bükük bir adam var. Zayıf, boynu bükük bir adam. Bakın görüyor musunuz? Bu adam şöyle söyleyeyim size bir itirafı var. O kadar çok üzgün, o kadar çok yıpranmış ki boynunu böyle aşağı doğru eğmiş. Bu kişi sizi çok üzmüş, çok yıpratmış. Şimdi pişman olmuş. Boynunu aşağı doğru eğmiş. Sizden yardım isteyecek, sizden destek isteyecek, sizden özür dileyecek. Burada biri var arkadaşlar. Bakın bunun altında da fare var. Hala sinsilik peşinde. Tamam özür dileyecek, helallik isteyecek, hatalıyım diyecek ama yine de böyle sinsilik peşinde yani. O yüzden bir şansı veriyorsanız ikinciyi kimseye bence şansı vermeyin dostlarım. Çünkü hak etmiyorlar. Yine her, aynı hatayı yapabilir, üzebilir, aldatabilirler. Şöyle söyleyeyim. on beş ya da otuz gün sonra arkadaşlar çok yüksek bir ayakkabı önünüze çıkıyor. Büyük bir güç çıkıyor. Maddi mi, manevi, işte mi, parada mı? Çok büyük bir güç önünüze çıkıyor arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. on beş ya da otuz gün sonra çıkıyor.
beş ay içerisinde bir uçak yolculuğunuz var. Bu uçak yolculuğu sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek bir uçak yolculuğu olacak arkadaşlar. on beş ya da otuz gün sonra yani, onu söyleyeyim size. Çok sıkışmışsınız, maddi mi, manevi mi, işte mi, aşkta mı? Bu sıkışıklığınız gidecek arkadaşlar. Yani siz ne konuda sıkıştıysanız, böyle daraldıysanız, bunaldıysanız o gidecek dostlarım, onu söyleyeyim size. Büyük bir sıkıntının dardasınız, karanlıktasınız. Bir özel hayatınızda, sevgilinize, nişanlınızla, eşinizle mi alakalı? <coughs> Bakın şu karanlığın içinde de bir sürü sinsi sinsi yılanlar var, fareler var, tilkiler var. Ama bu özel hayatınızdaki bu karanlığın içinden tamamen sıyrılıp çıkacaksınız arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin dostlarım. İki kişinin size çok güzel bir sürprizi var. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek iki kişinin size çok özel güzel bir sürprizi var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. İş konusunda, kariyer konusunda sağlam bir adım atıyorsunuz. Hem de beş tane. Yani iş konusunda hem de para anlamında çok sağlam, çok özel, güzel bir adım atıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, altmış yaşın üzerinde bir bayan var. Size öyle bir okuyup üflüyor ki onun duası kabul oluyor. Öyle okuyup üflüyor. altmış yaşın üzerinde arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bir şeyi çok <clears throat> istemişsiniz, bir türlü olmamış. Onu yapacaksınız, onu alacaksınız. Yani neyi almak istemişsiniz, neyi istemişsiniz, yapamamışsınız bayağı bir sürece böyle. Ama onu yakın bir zamanda yapacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, etrafınızda çok güzel böyle çiçekler var, güller var. Böyle açılıp saçılıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, burada biri bir konuşmak istiyor sizinle, bir istemiyor. Bir öyle bir böyle. Artık ona uyaracaksınız. Yani bir seçim yap, bir karar ver. <clears throat> Ortada kalmak istemiyorum arada. Ya evet ya hayır, ona göre ben de yoluma bakacağım diyeceksiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, burada yıldızınızı düşüren iki kişi var. Bunların biri bayan, biri erkek. Bunlara çok dikkat edin. Bunlar sizin yıldızınızı aşırı derecede düşürüyorlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kollarını açmışsa koşarak gelecek burada bir karşı cins var. Sizi o kadar çok, o kadar çok özlemiş ki böyle kollarını açmış size koşarak yanınıza geliyor burada. Bu biraz böyle ikilemli oynayan biri ama sizi gerçekten seviyor. Çok fazla da sıkıntıları var, onu söyleyeyim size. Boşanma aşamasındakilere sesleniyorum. Boşanıp arkadaşlar yeni bir yol, yeni bir sayfa çizeceksiniz kendinize. Bu sayfa size çok uğurlu gelecek. <clears throat> Çok şanslı, çok da bereketli bir sayfa olacak sizin için. Onu söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim, iki tane yolculuğunuz var. <clears throat> Biri para, biri aşkla alakalı. Bu yolculuk size huzur verecek bir yolculuk. Biri parayla alakalı, diğeri de aşkla alakalı. Onu söyleyebilirim size. Hızlı bir şekilde koşar adımlarla birinin yanına gideceksiniz. Bir telefon gelecek size. Koşarak onun yanına gideceksiniz. Çok böyle e, değişik bir kararla ilgili ama. Bayağı sizi şaşırtacak bir karar verecek o kişi. Koşarak onun yanına gideceksiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, başınıza sürekli böyle dolanan, böyle duran biri var mı? Yani bu kişiden uzaklaşın. Başınıza duruyor, dolanıyor, böyle keyfinizi kaçırıyor. Size stres, sıkıntı yaratıyor. Bu kişiden tamamen uzaklaşın ama onu söyleyeyim size dostlarım. Bayağı sıkıntı yaratıyor çünkü size. Burada çok fazla iri iri gözler var bakın. Burada, burada, burada. Bunun içinde bayan da var, erkek de var. Boynu bükük bir de bir kadın var. Sizden özür dileyecek, af dileyecek, onu söyleyeyim. Bakın burada da iki tane şeytan görüyorum. Yani iki tanesinin şeytan, çok sinsi bir arkadaşınız var. Şeytan gibi çıkmış. Hem maddi hem manevi, işte aşkta sizi kandırmaya çalışan iki tane şeytan gibi arkadaşınız var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, sizi <clears throat> sıkıştıran biri var mı? Maddi ya da işle alakalı. Yani bu kişiyi size artık sıkıştıramayacak ama. Yani o kadar çok, o kadar çok böyle sizi sıkıştırmış ki bu kişi artık sizi sıkıştıramayacak. O istediğiniz kişiden kurtulacaksınız. Yani böyle her gün rüyalarıma gelen bir şeyler görüyorum diyorsunuz. Beni bunaltan şeyler. Artık rüyalarınıza girmeyecek çünkü siz çok vesvese, panik atak yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu vesvese, bu panik ataktan e, kurtulmanız lazım. Onu söyleyeyim. Yani biraz evhamlısınız. İşte şöyle, işte böyle. Bu iyi bir şey değil ama onu söyleyeyim. Biraz daha böyle rahatlamanız, hafiflemeniz lazım dostlarım. Onu söyleyeyim size. Etrafınızda biri var. Bu kişi dolanıyor. Sizi çok seviyor, çok da değer veriyor ama siz bu kişiyi istemiyorsunuz. Ama isteyeceksiniz yani bu kişiyi ne yapıp ne edip <coughs> isteyeceksiniz dostlarım. Yani bir şans vereceksiniz o kişiye. Kafanızın üstünde duran iki tane kara kedi var. İki kişi böyle etrafınıza dikkatli bakarsanız o iki sinsi kişiyi göreceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Çok güzel bir adım atıyorsunuz. İş konusunda, kariyer konusunda çok özel, güzel bir adım atıyorsunuz arkadaşlar. Bu adım sizi çok rahatlatacak, mutlu edecek bir adım olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size.
Siz iki tane anahtar alıyorsunuz. Biri, biri ev anahtarı, biri aşk anahtarı. Yani iki tane anahtar alıyorsunuz arkadaşlar. Bu anahtar sizi çok rahatlatacak bir anahtar olacak. Biri ev, biri iş olabilir, araba olabilir, aşk olabilir. Çok güzel anahtarlar alıyorsunuz. Burada arkadaşlar kocaman bir kurdele var. Bir de büyük bir masa var. Onu söyleyeyim. Büyük bir kurdele var ve büyük bir de masa var arkadaşlar. Yani burada nişan var. Siz ya da haneden birinin bir nişanı olacak iki yıl içerisinde. Umarım hayırlısı olur ama çok güzel nişan çıkmış iki yıl içerisinde dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Kafanızdaki soru işaretinin cevabını siz yakın bir zamanda ne yapıp ne edip alıyorsunuz. Kafanızda çok fazla soru işaretleri var biriyle alakalı. Burada üzülüp ağlayan sürekli biri var. Onu artık ağlatmayacaksınız. Ona yardım edeceksiniz. Sürekli ağlıyor, üzülüyor, kendini yıpratıyor. Dediğim gibi artık ona hiçbir şekilde yardım etmemişsiniz ama şimdi ona yardım edeceksiniz dostlarım. Çok sağlam bir iş teklifi alıyorsunuz. Onu sakın ha sakın kaçırmayın. Kabul edin arkadaşlar. Çok sağlam, güçlü bir iş teklifi alıyorsunuz dostlarım. Burada büyük bir güvercin konuyor kafanızın üstüne. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek. Kafanızın üstüne çok özel, büyük bir kocaman böyle bir güvercin konuyor. Yepyeni sayfalar açacaksınız kendinize. İşte olur, aşkta olur, parada olur. Yepyeni çok özel, güzel sayfalar açıyorsunuz kendinize arkadaşlar. Burada şöyle söyleyeyim, koşturduğunuz bir mesele var. Onu çözeceksiniz. Böyle bayağı da çözememişsiniz bu meseleyi. Koşturduğunuz bir mesele var. Onu çözüyorsunuz. Burada e, kocaman bir sandık var arkadaşlar şurada. Böyle bir ters dönmüş ama bu sandık. Bu sandığı siz alacaksınız. Bu sandık sizin sandığınız. Bir de burada bir bohça var. Erkek bohçası olur, bayan bohçası olur. Bir de burada bir bohça var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Gamze'nin G'si, Edirne, Fransa, Sivas, İzmir, Zonguldak. Bu harflerle ilgili aranızda bir küslük yaşayacaksınız yakın bir zamanda. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir. Bir küslük yaşayacaksınız dostlarım. <clears throat> Bakın buradaki papağanı görüyor musunuz? Bakın. Size konuyor. Burada çok büyük bir papağan var. Bu papağan size konuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. İçinde de dört rakamı çıkmış. Yani dört ay içerisinde sizin kafanızın üstüne çok güzel bir şey konacak arkadaşlar. Dörtlü vakit yani, öyle diyeyim size.
Çok böyle arkadaşlar sizi üzen biri var şu an hayatınızda. Ama bu kişi sizi artık üzemeyecek dostlarım. Sizi üzüyor, bunaltıyor, daraltıyor. Dediğim gibi bu kişi sizi artık üzemeyecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, işinize karışan biri var mı şu an hayatınızda? <clears throat> Bu kişi artık işinize karışamayacak arkadaşlar. Yani bu kişi işinize çok karışıyor. Çok taviz, izin vermişsiniz ama artık izin vermeyin. Bu kişi sizi iyice bunaltacak çünkü. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Bakın arkadaşlar, dileğinizle alakalı çok güzel bir gelişme var. <clears throat> Her an gelebilir bu gelişme ve peşine de bir para gelecek size. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Burada şöyle söyleyeyim, yatan bir hasta var. Umarım bu hasta tez vakitte şifayı bulur. <clears throat> Çok bunalmış, çok daralmış bir hasta. İnşallah şifayı bulur. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar koşturduğunuz işler var. O işlerle ilgili telefon görüşmeleri var. Şöyle söyleyeyim, burada büyük bir çardak çıkmış böyle. Çardağın altında bir toplantı yapacaksınız. İşte mi, sosyal çevre, evin içinde akrabalarca mı çok büyük bir toplantı yapacaksınız. <coughs> Şöyle söyleyeyim. Siz birine o kadar çok, o kadar çok geçmişte böyle bir aşık olmuşsunuz ki <clears throat> ama ayrılmışsınız. Bu kişi çok pişman olmuş. Yani dünya küçük, bu kişiyle her an karşılaşabilirsiniz diye düşünüyorum ben. Çünkü öyle bir durum var çıkmış. Yani tesadüf olabilir. Her an her şey olabilir. Üç kişi var. Sizin iyiliğinizi çok istiyor. Sizi seviyorlar, sayıyorlar, değer veriyorlar. <clears throat> Üç kişi dediğim gibi sizin iyiliğinizi çok fazla istiyor arkadaşlar. Siz de onların iyiliğini istiyorsunuz. Yani sağlam olsun, iki olsun, üç olsun. Ama fazla böyle arkadaş olduğumda cıvığı çıkıyor. Şöyle söyleyeyim, sırtınızdaki yükler sizi böyle aşağı doğru biraz indirmiş. Bu yüklerden bir an önce bir kurtulmanız lazım. <coughs> Böyle bayağı aşağı doğru inmişsiniz. Etrafınızda biri var. Böyle sizi dikizliyor. Yani işten güçten belki fark edemediniz ama böyle bir dikkatli bakarsanız onu fark edeceksiniz arkadaşlar. Yani etrafınızda biri var dediğim gibi sizi dikizliyor dostlarım, onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, saplantılı biri var burada. Sanki saplantılı aşık gibi geldi bana.
Bu saplantılı aşık size karşı. Arkadaşlar onu söyleyeyim, bayağı saplantılı bir aşığınız var. Sizi seviyor, çok seviyor. Biliyorsunuz, bilmiyorsunuz olabilir. Bu kişi bayağı bağlanmış size ama. <clears throat> Onu söyleyeyim. Size aşırı derecede bağlanmış. Burada saplantılı bir aşık var arkadaşlar. Onu net belirteyim yani size. <clears throat> Dikkatli olun yine de siz. Burada şöyle söyleyeyim. Peş peşe gelecek üç tane telefon haberi var. <clears throat> Sizi çok sevindirecek, çok da mutlu edecek üç tane peş peşe gelecek telefon haberi var. Burada arkadaşlar biri ayrımcılık yapıyor size karşı. <clears throat> Ama artık yapamayacak. Çok ayrımcılık yapıyor. Bu bir değil, iki değil, üç değil. Artık onu ayrımcılığı yaptırmayacaksınız. Bu da çok böyle dağlık olan, böyle arsalı dağlık olan bir yere gideceksiniz. Burada bir arsanız mı var? Arsa mı alacaksınız, satacak mısınız? Ama burada bir arsa çıkmış. Baba tarafından sizin böyle ailenizi karıştıracak biri var. Mirasla alakalı. Bu konuda dikkatli olun arkadaşlar. Mirasla alakalı ben burada bir şeyler gördüm. Biri sanki böyle ortalığı karıştıracak yani öyle diyeyim size. <clears throat> Böyle bir tırmanış var hayatınıza, böyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş tırmanışa geçiyorsunuz. Hayatınıza biri girecek bir yıl içerisinde. Bu kişiyle her an ciddi düşüneceksiniz. Bir anda böyle bir kapılacaksınız. Bir anda diş ciddi düşüneceksiniz. Hayatınıza bir yıl içerisinde çok ciddi biri giriyor dostlarım. <clears throat> Barışmak istediğiniz biri var mı sizin? O kişiyle barışacaksınız. İşte mi, aşkta mı, ailede mi bilmiyorum ama barışmak istediğiniz biri var. Siz <clears throat> o kişiyle barışacaksınız. Küs kalmak size iyi gelmiyor. Barışacaksınız. Şöyle söyleyeyim, siz yüklerinizi biraz daha hafifletiyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha böyle bir sorumluluğunuz inecek. Yani yüklerinizi hafifletiyorsunuz, sorumluluğunuz inecek arkadaşlar. Burada sizi üzen biri var. <clears throat> Bu kişi artık sizi üzemeyecek arkadaşlar. İşte mi üzüyor, aşkta mı, parada mı üzüyor? Dediğim gibi artık bu kişi sizi üzemeyecek dostlarım. İşte bir değişiklik var. Böyle sizin sorumluluğunuz artacak. <clears throat> Maaşınız da artacak. Böyle yeni bir gelişme var. Şöyle söyleyeyim. Bir yere gitmeyi çok istiyorsunuz. Birinin yanına. Bayağıdır gidememişsiniz. Ama gideceksiniz. Ona sürpriz yapacaksınız. Bayağıdır gitmemişsiniz. Onu o kadar çok özlemişsiniz ki yakın bir zamanda ona sürpriz yapacaksınız dostlarım. <clears throat> Hayallerinizi üç vakte kadar gerçekleştiriyorsunuz siz. Bu hayallerinizi arkadaşlar üç vakte kadar yaptıktan sonra başka güzel planlarınız olacak. Yani bayağı böyle bir geliştireceksiniz kendinizi. Yüzünüzü güldürecek bir telefon haberi var. Uzun zamandır beklediğiniz bir haber gelmemiş gelmemiş. Bu yüzünüzü güldürecek haber yakın bir zamanda gelecek dostlarım inşallah. Arkadaşlar herkes like atsın videoma. Sizden ricam videoyu beğenin. Beğendikçe ben de mutlu oluyorum. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın dostlarım.